E, kamuoyu yoklamaları, araştırmalar, e, sonuçlardan bağımsız olarak iktidar kaybedeceğini gördü. Gördüğü için bu kadar telaşlanmış durumda ve sürekli bir senaryo üretiyor. Benim gördüğüm, gözlemlediğim, okuduğum ve altı siyasi partinin çeşitli derecedeki yöneticileriyle yaptığım görüşmelerde, sokakta, panellerde de e, ortaya çıkan gözlemlerde e, altılı masa e, genel bir kabul görmüş durumda. Merkezler düzeyinde de zaman zaman farklı görüşler ortaya çıksa da e, genel merkezler düzeyinde bu altılı ittifak kabul edilmiş durumda. Yani biliyorsunuz altılı ittifakta adı noktasında bile henüz daha bir netleşme yok ama altılı masa kabul görmüş durumda ve buradan bir çatlağın olmasına ben e, ihtimal vermiyorum. Niye vermiyorum? Ya çünkü bir sürece girildi ve önümüzdeki on dört on beş ay içinde en geç, yani diğer olasılıklar da biliyorsunuz halen tartışılıyor. on dört on beş ay içinde Türkiye bir genel seçime gidecek. Burada e, siyasi iktidarın A K P'nin yaptığı hamlelere karşı diğer hamlelerin yapılması, üçlü ittifak tartışması gibi son derece normal. Diğeri şu ya, yani ülkeyi şöyle bir noktaya taşıdı bu iktidar zihniyeti. Bir e, ideolojik politik hegemonya kurdu. Ya şimdi farklı partilerde farklı görüşler olabilir mi? Ya bundan daha doğal bir şey olabilir mi? Tabii ki olacak. Yani şimdi e, siyasal, siyasal e, şey seçim yasası değişti. Seçim yasası niye değişti? Birçok madde var ama en önemlilerinden bir tanesi sonuçta seçim sistemini değiştiriyor. İttifaklar kurgusunu değiştiriyor. İttifaklar kurgusu karşısında altının da başka bir hamle yapması, senin yaptığın hamleye karşı başka bir hamle yapması anlaşılır bir şey. Adaylık meselesinde tabii sen yapamazsan yaptığında çatlak olur.
Yani hamleyi ben yaparım ama sen yapamazsın demeye getiriyor.
Ama bunun tutmadığını gördük ve aslında Türkiye'de bence bundan yoruldu. Hatırlatmakta yarar var. Uzun süre İyi Parti'ye oynadılar. Yani sizin burada ne işiniz var? Sonra Saadet Partisi'ne Oğuzhan Asiltürk üzerinden oynadılar. Saadet Partisi gibi bir partinin e, C H P ile ne işi olabilir tartışması yaptılar. Sonra baktılar bu iş olmuyor, sonra eve dön çağrıları yaptılar. Bu da tutmadı. E, klasik zaten tartışma hepimizin malumuydu. H D P üzerinden yapılan bir P K K tartışması e, sürekli yaptıkları bir işti. Bugün de halen onu kullanmaya çalışıyorlar. Bunların hiçbiri tutmadı. Tutmadığı için de aslında e, hedeflerine ulaşamamış durumda mevcut e, iktidar ve iktidarın e, o anlamıyla e, yorumcuları diyeyim. Şimdi bu, ben o anlamıyla çatlak beklemiyorum Altılı'da. Altılı'da süreci iyi yönetiyor. E, farklı görüşlerin olması doğal. Bence e, seçmen de bunu kabullenmiş durumda. Altı siyasi parti seçmeni Altılı ittifakı benimsemiş durumda. Şurası çok net. Buradan mutabakatla bir cumhurbaşkanı adayı çıkar. Bakın bir yıl, bir buçuk yıl önce ben de işin doğrusu Türkiye'de birçok kişiyle benzer bir şeyi tartışıyorduk. iki bin on sekizdeki gibi ya da Fransa'daki gibi herkes kendi adayıyla çıkar mı diye. Yani bir buçuk yıldır en azından, belki biraz daha uzun süre, belki biraz daha kısa e, tartışma bitti. Tartışma nerede odaklaş, odaklaş, odaklandı? İki aday çıkacak belli ki. İki önemli aday. Arada başka adaylar da çıkabilir kuşkusuz ama Yani burada H D P faktörü önemli. H D P'nin adayı çıkarıp çıkaramayacağı belirleyici olur. Ama H D P de adayı çıkarmazsa Millet İttifakı ile Cumhur İttifakı'nın adaylarının yarışacağı gözüküyor ve seçimin ilk turda şekillenme ihtimali giderek güçlenmiş durumda. Sonuçlanma ihtimali giderek güçlenmiş durumda. Burada e, ben şunun boş bir hayal olduğunu düşünüyorum iktidar tarafından. Altılıda aday noktasında çatlak çıkmaz. Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir adım öne geçmiş olması da süreci değiştirmez. C H P Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu da başta olmak üzere ben altı siyasi parti genel başkanının mutabakat olmadan adaylaşabileceklerini ya da bir aday çıkaracaklarına hiç ihtimal e, vermiyorum. Burada tabii Altılı'nın belki adımlarını hızlandırmasında e, yarar var. Çünkü gereksiz spekülasyonlar yaşanıyor. Bu spekülasyonları e, ortadan e, kaldırmak açısından belki siyasi süreci e, hızlandırılmasının yararlı olacağını düşünüyorum. Diğeri alanın biraz daha açılma ihtimali, büyüme ihtimali olabilir mi? Evet, büyüme ihtimali olabilir. Çünkü Türkiye'de ciddi bir değişim eğilimi var. Değişim isteği eğilimi var.
Şimdi tam bunu söyle.